Kanka ben loot yapamadım ya.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Geldim şimdi.
Bugün takımımla beraber yargı dağıtmaya devam edeceğiz. Şuradan başlayalım.
Evet ediyoruz şu an.
Şu an ettik.
Nice.
I got supplies.
Kar bıraktım buraya markete.
Skor işaretlim ben de lazım sağ olun.
Lazım mı?
Oğlum Bad Boy herkesi vuruyor ya. Neyse.
Adın hakkını veriyor oğlum adam.
Toksik niye hala birini vuramadı?
Tokslardan mı o bad boy?
Yo değil.
Toksik yaşıyor mu ki?
İyi.
Kesin var ya. Oha hala vuruyor. Bad Boy'la Insan Gaming galiba aynı takım.
Gel nasıl? Olabilir ki.
Okey aynen.
Babiş.
Zıban uç.
PKS isteyen.
Yiyeceğiz onları.
Yok kanka, yeter istemiyorum. Şimdi onlar sola bakıyor değil mi şu anda? Bakalım birini vuracaklar mı diye.
Aa, aynen.
Bot falan varsa bot bul. Bot vuralım.
Aa bot falan varsa Oğuz sen vur lan.
Namımız yürüsün değil mi?
Ayet falan. Adam görsün yani orada.
Hayır
İsrail bayrağı.
Yusuf vurmasın laf ederler.
hayır, sen vur ki senin ismini biliyor çünkü.
Ha ben vurayım. Doğru.
Evet sen vur.
Hayır oyun
Uzatmalı şarjör buldum, atayım ben de.
bana at bana. Oyun da şey yapmıyor.
Aa aynen lazım. Ha, Yusuf'a ver.
Yusuf abi.
Neredesin sen? Gel.
Yusuf abi gel.
Oyun bize bot verdi. Saçmalık.
Yanındayım yanında. Buraya bir şeyler daha attım. Lazım falan al.
Sağ ol canım. Bad Boy kendini yaktı. Yuh.
Adam salak çıktı. Adam herhalde insanlar vurup da oyundan çıkıyor.
Adam adam temizledi. Çıktı mı oyunda? İlginç. Aha.
Aa,
Aa Oğuz'un namı yürüyecek şimdi.
Oğuz vur Oğuz. Aynen.
bot savaşı. Bot mu onlar? Evet.
Ben de vurdum. Oğuz sen de vur. Orada.
Yukarıdakini mi vurdun lan?
Heh, AS çıksın. Ben çıktı. Ha, ikimizi gördüler.
O Ice yargı dağıtıyor. Aha bak burada biri daha var. Yusuf abi vurayım mı?
Ne oluyor oğlum ben daha bot görmedim ya.
Yusuf abi ayıp ettin.
Oğlum çalar o.
Ha.
Bu affetmez.
Adamlar şey şaştı. Ha bu Ayş dedi ne oluyor dedi ya. Bu takımdan uzak duralım dedi.
Of Ayş ne
Aha silah sesi.
Bir AH daha.
oynuyor be?
Bir tanesi İsrailli.
Ha o kötü oluyor işte. Arkadaşlar bu arada
Bana scope bulsanıza ya.
Evet.
bir dakika linç yemeyelim videodan da. Yanlışlıkla bayrak değiştirdi arkadaş. Birkaç güne onu geri Türk bayrağı yapacağız gene.
Yani kendime yakın hissettiğim yeri yaptım.
Linç gelsin.
Esat bum bumcu ya.
Linçleyeceğim. Oğlum botlarda bir şey çıkmadı ya. Yok mu keskin nişancı? 2x falan.
SKS vardı botta.
Yok bu oğlum SKS'de. SKS bende de var.
Bana dürbün lazım ya.
Mini lazım bana, mini.
Okey.
Ben Holo'dan devam kayıt.
Evet, dürbün herkese lazım gibi.
Mini var bende.
Hayır
Mini sen mi buldun?
Oğuz ağlarsan veririm.
iki oyundur Primos'tan çıkıyoruz.
Ağlarsan veririm. Ha.
Oyun birincisi oluyoruz. İnşallah gene oluruz.
Yine alana koşuyoruz.
Araba yok.
Koşacağız, yapacak bir şey yok ya.
Ben şu sol yola bakıyorum. Belki orada vardır.
Çıkar bir dürbün be.
Şu açık el tutma varmış bende. Beni inşallah burada vurmazlar ha.
Ya botu da ölmezsen telefonda mı oynuyor?
Tabii.
Evet.
Öf.
Yusuf abi 3 parmağa geçmeyi düşünüyorum.
Şu an geçti üç parmağı. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Aynen. Hayırlı olsun.
Bak geçerim var ya.
Tebrik ederim.
Şu an geçerim artık.
Şu an geçti zaten. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bir
Aynen bak şu an 3.
Üç parmak ne oluyor?
parmak.
Yunus Emre'yi hayırlayın.
HO.
Hayırlıyım.
Hayırladım şu an. Hayırladım şu an.
<laughs>
Gülüşe bak. <laughs>
Videoda mısın?
Videodayım kanka.
Ha, bir şey soracaktım da.
Dur bekle.
Deniz kıyısında
Dağdaydınız değil mi? 300'deki dağdaydınız.
ben sana ben bomba atacaktım.
Yusuf abimle.
Ha dedim tarayayım ya. Sonra tarayamadım. Sen vurdun beni.
Evet.
<laughs> Bizden bir düşse sen vururdun herhalde değil mi bizi?
Ben sizi gördüm. Benim AVM'm bile vardı. Sırf dürbünüm yok diye.
Hadi ya. Ne yatmış oğlum yılan gibi arkamıza.
Evet.
Yılan tam bir yılan ya. Yılan Serdar işte bu yani.
Bak, bir tane daha var.
<laughs> Tam tam. Yusuf'u şu ağaçta vurduydum ben.
Yusuf abi gel video bitiyor.
Aynen burada bir yere vurdu beni. Buradan sola geldi kanka. Bak buradan sola.
Şu ağaç.
Burada beni vurdun. Piç ya.
Bak ben böyle geliyordum buradan böyle.
Ben de şuralardan dolandıydım.
Baktım sen geldin. Hemen taradım şöyle şöyle.
Kiliseden şuraları dolandıydım.
Ben hiç senin sesini almıyorum bu oyunda. Sıkıntı orada.
Paki buradan koştuğum ses nasıl alacaksın?
Normal PUBG'de oluyor.
Ha, buradaki ses.
Ben geldim şu taşın arkasına falan saklandım.
Enemies ahead.
Aynen aynen.
Oğuzhan abi Sümeyye teyzem sen vurdun değil mi?
Mali 2. Mali abim vurdu. Mali 2 kask var burada.
Ama benim dürbünüm olsaydı ikinizi de indirirdim ben.
Alayım kanka.
Tamam, 2 dakika çık.
Rozhok tepesinde çok duruyordunuz.
Oğuz da galiba odadan çıkıyorum.
E hadi bir tane birimizi vurdun. Diğeri?
Hadi ben, kal ben ama siz benim yerimi biliyor muydunuz?
Yo.
İşte bilmediğiniz için oradasınız.
Biz niye ayrıldınız ki şeyden? O takım açılışında.
Hayır ben Sümeyye teyzeme dedim ki Sümeyye evlerde dedim. Şey dürbün arıyorum ben dedim. O bana hiç söylemiyor.
Adam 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 eve giriyor.
AVM'm var. Dört.
Düşman görüldü.
Toros.
Tamam.
Aga hiç bulaşma o zaman. Köprü başına geç.
Yedi.
Çok açık kanki orası.
Üstüne üstüne çökmüş bu.
Yusuf oraya hiç bulaşmayın kanki.
Ulaşmıyorum abi.
Ben bayağı.
Şu kulübeye geçelim biz.
Sizi bekliyorum.
Oğuz kanki siz koşun sahilden. Smalls falan var koşun.
Onlar gitmiş de olabilir o eve.
Benim 5 tane var abi.
Oğlum loot yaparken kaçın yani. Sonra sıkışırsınız orada.
Ya sumak isterseniz zaten 5 tane var.
Daha yukarı koşacağız. Kanki şu kulübeden yukarı koşacağız. Hiç durmadan. O adamların çıkışını sıkacağız.
Tamam.
Benim çar bozuldu lan. Yana bile düz koşuyor.
Kanka çare o şey pinkten doluyor.
Evet bazen bana da oluyor.
MS'den doluyor da bazen o değil de. Bunlar durmadı o zaman kanka. Bu direkt gitti bunlar.
Ya loot yapıyorlardır.
Toros. Ya da onlar 4 kişi loot yaptılar. 4 sudan geldiler direkt kanka.
Fazladan otomatik alev gizleyiciniz, kompansatörünüz, susturucu olan var mı?
Yok.
Herhangi bir şey.
Allah versin be Yunus Emre.
Hayır.
Allah versin aynen.
Okey.
Hadi Allah versin. Yürü Allah versin.
Hadi koşun hadi.
O zaman bana bir buz
O da Allah versin.
Boost veririm. Gel.
geldi. Biz var ya bu adamları buradan çok...
Şundan da vereyim bir tane.
Bu adamlar şuradaki evde olma ihtimali kaç?
Mali bir
Düşman görüldü.
yukarıdaki tepeyi mi alacağız Mali?
Aa drop var şurada.
Ha, bakayım bir dakika kanki.
Hadi bir AVM.
Kanki burası iyi de çok kötü ama ya.
Burası çok açık ya. Yukarıdakini alalım bence.
E burada kalalım benim olduğum yerde. Şimdilik.
Kalalım. Sıkıntı yok. Kalalım.
Aa yukarı araba gidiyor. Yukarı araba git. 15 tarafına. Kanki gelsenize. Araba.
Evet.
Çok yedi bayağı kafayı yedi. Arayın.
Ben hala göremem.
Ya bu araba işte kanka.
Bırakın kanki şimdi gelin benimle.
Bu araba.
Tamam gel benimle gel gel gel.
Geldim.
Kanki bırakın orayı bırakın.
Foxlar öldü mü?
Öldü onlar ya.
350 tepesine geçiyoruz. Onlar ölmüştür ya.
Onlar net öldüler.
6 kaldı. 2 takım kaldı. Bir takım yukarıda bir takım arabayla gidiyor.
Sağda araba var.
Onlar bak haritayı açsanıza.
Açtım.
Bir takım bu evde bir takım bu eve geçti. Şu iki yerde oynuyorlar.
Enemies ahead!
Kanka bir takım diyorsun da biz 4 kişi 5'lik oluyor. Büyük ihtimal 1-4 takım olsa bir tek başına oynuyor.
Tamam işte.
Ya 1-4 ya 3-2.
Kanki
Ya da 3'e 2 oynuyor.
3-2'dir 3-2'dir. Çünkü bir grup bu tarafa geçti. O evlere bakarız ya şu tepe arkasından.
Arkamıza drop atmış ya bizim. Yeni.
Oğlum drop'u loot'u unutun ya. Boşver.
Enemies ahead!
Enemies ahead. Bak adam falan gider diye dedim.
Yok gitmez.
Aha.
O adamlar
Aa,
Evet.
çıkacak şimdi.
geldiğimiz yer daraldı.
Arabaya binmeden yakalamamız lazım.
Tamam.
Öyle hiç sıkıntı yok. Bunları alırsak çok güzel olur. Kendinizi göstermeyin.
Ha, adamlar o eve gitti. Anladım.
Aynen evde hiç göstermeyin kendinizi. Görmesinler sizi. Gösterme gösterme.
Tamam.
Balkonda.
Evdeler mi?
Oğuz geri gel. Kafan gözüküyor.
Gördüm kanka balkonda.
Evdeler mi? Tamam.
Aynen.
Geriden durun. Hiç kendi vücudunuz dahi gözükmesin. Öyle tepeden bakın. Hile gibi.
Ben şu an yattım zaten şu anda. Yat Yunus Emre yat. Yunus Emre yat.
Aynen.
Aşağı atladı.
Yunus Emre yat.
Aşağı atladı Mali.
Ben kim açıyorum?
Bize doğru geliyor.
Mavi pantolon belli oluyor.
Attım bombaları abi oraya.
Nerede abi?
Mavi konteynerde.
Mavi konteynerin arkası.
Bak bomba attığım yerde.
Sağ sol.
Ama.
Başka mavi pantolon.
Heh. 7B.
Adamlar aşağıda drop alıyor.
Molotof attım oraya. Helal.
Aha hileci öldü.
Kanki 3 kişi aşağıda drop'un orada koşuyor. Gel bana gel bana gel bana. 1, 2, nice. Gel bana.
Droplar
2 kişi kaldı smoke'ta. İn aşağıya in aşağıya.
arkamızdaki adamlar gitti mi?
Bitti bitti. Devam et.
Bitti bitti herhalde. Smoke'u hazırlayın. Smoke'ları hazırlayın aşağı inin. Ya da yana oynayalım ya. Gel benimle. Smoke'ları fake'ini attım ben.
O adamda var ya abi falan vardı ama. Alamadım. Devam et.
Olsun ya bırak.
3. Onlar 3 kişi o zaman. Bak dedim ben tek kişi. Onlar 3 kişi.
Evet.
Adam bombayı ne oturdu ya.
Alan kötü ya. Aa şu altı alırız. Smoke koştu kanki
Ha,
Biz o drop.
adam.
gidiyorlar.
Evet.
7 smoke.
3 7. Nice.
Bitti.
Benden bir kere yedi.
Ben yaklaşıyorum abi.
Nerede o?
Gaza gelin, gaza gelin.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Gaza gelin.
Nerede?
Alan. Alan iyi vuruyor bu arada.
Gaza gelin. Burası güzel. Burada enerjinizi fullleyin.
Ben can bas.
Ayrı 2-2 oynayacağız. Oğuz sen Yunus Emre'yi al. Yusuf sen benle gel kanki.
Devam ki.
Sağ solu basalım bunları.
Tamam gel.
Enerjinizi fullleyin de.
Yunus gel.
Hazır olunca haber verin.
Geldim abi.
Ben hazırım kanka.
Hazırız.
Ben de hazırım.
Gel kanka Yusuf sen benimle.
Sen Yunus. Hadi.
Yusuf 170 ağacın oradan gideceğiz. Gel.
170 ağacın orada.
Yunus pusa pusa gel.
Tamam abi. Adamlar neredeler?
Ya şu arabanın oraya doğru bir bakalım. Belki gördüğümüz vardır. Yok değil mi? Yok.
Onlar da aşağıdan geliyor.
Yılan olabilir ya buralarda.
Onlar aşağıdan geliyorlar. Aşağıdan geliyor onlar da.
Tek. Tek iki, tek iki.
İki kişi kaldı.
Aa, evet.
Yok
Aa
Yok biz dört.
oğlum bir kişi kaldı.
tek kaldı lan, doğru. Doğru doğru, pardon pardon. Yılandır ya, bir yerde yatıyordur.
Bence de.
Beyler dördümüz toplanalım.
Kanka bunlar bizi parçalar, sıkıntı.
Beraber gezelim.
Ya bir bombaya ölek. Sanki eşek değilsek vururuz herhalde ya.
Bunlar aşağı iner usta.
Ne diyorsun?
Aşağıda bir yerde bunlar.
Büyük ihtimalle.
Bir, bir kaldı zaten kanki ya.
Aynen lan.
Evet şu taşta olabilir.
Aynen.
Oo sıkıyor bana. Bir dakika.
Nerede lan o?
Ölmeden önceki son sıkışları.
Şu taşta herhalde adam.
Şurada bak.
Bakayım.
205'te yedi benden bir tane kar. Bas bas bitti o. Karı yedi benden.
Geri zekalı. Yürü git.
Nice.
Helal be.
Yürü git. Çok iyi.
Deli SMG.
Oha 3 Elvin.
3 el win arkadaşlar, gene mükemmel bir.
Sizin benim 2 Elvin.